Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ya. Ah. Tam yüzüne dalmışken çizmiş kendi resmini ya. Ah. Ne olursun kaç kurtar kendini bu diyardan yar. Güneşi ararken peşini bırakmaz ay, ay. Sar bu şehrin başından yak, iyice yak. Kim der ki bu rüyadan uyan, ona uzak.
Başsavcıyı görmeye geldim. Delilleri kim karartmış peşindeyiz.
Ne çıktı?
Sıfır. Hiç. Temiz iş yapanın izimizi yok.
Yekta'nın ifadesi alındı mı bu süreçte?
Bak aynı yere takılmışız.
Gördün mü Pars'tan niye şüphe ediyorum? Birlikte iş yapmak istemiyorum.
Aynen.
Aralarında bir şey var.
Nasıl? Kaptırmış diyorsun kuyruğu Yekta'ya.
Bilmiyorum, öğreneceğiz. Niye direkt sormuyor? O gece ne yaptın? Bu kadar.
Biliyorsan sormazsın abi.
Ya da yan yanalarsa.
Pars Yekta yan yana. Vay arkadaş ya. Bu çorbaya sinek kaçtı ben sana diyeyim. Ne yenilir, ne yutulur.
Cinayet gecesi Yekta ile Pars'ın telefon kayıtlarına baksak anlarız.
Bak mı diyorsun, öyle mi anlayayım ben bunu?
Öyle bir şey demedim.
Avukat hanım ne diyor?
Kim?
Nasıl kim? Ceylin.
Dünden beri haberim yok.
Nasıl ya? Siz beraber değil miydiniz? Sende kalmıyor mu abi? Vay arkadaş ya. Ben de dün niye bunlar baş başa kutladı da beni aramadılar diye trip atıyordum, iyi mi?
Niye baş başa oluyormuşuz? Ne sıfatla birlikte kutluyoruz? Avukat hanım, neyim oluyor benim? Hiç. İşimiz bitti, hukukumuz bitti. O avukat, ben savcı. Aynı başladığımız noktadayız yani.
Peki abi. Ben gene uğrarım.
Yardım edeyim ister misiniz?
Alo. Tamam, ben de on on beş dakikaya oradayım.
Müvekkilinizle birlikte odama gelirsiniz, hallederiz. Hallolmayacak bir şey yok.
Sağ olun.
Zaten bilmediğiniz şeyler değil. Bekliyorum, odama gelirsiniz. Görüşürüz.
Avukat hanım, günaydın.
Günaydın başsavcım.
Ilgaz savcım, sana da günaydın.
Günaydın başsavcım, hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Geldi geçti, şükürler olsun. Avukat hanımla size bir sabah kahvesini alayım ha. Gelin bakalım.
Evliliği soracak düzgün cevap ver.
Allah Allah. Ne zaman yamuk cevap verdim sanki.
Oturun oturun. Ne söyleyeyim? Kahvaltı yaptınız mı?
Evet başsavcım, ben almayayım.
Ben de.
Ee, gelin hanım becerikli mi Ilgaz? Ne yediniz bakalım kahvaltıda?
Yumurta.
Tost. Yumurtayla tost kadar farklıyız. Yani başka başka şeyler seviyoruz.
Evlilik nasıl gidiyor peki? Hayır, yani özel hayata karışmak haddim değil. Huyum da. Ama insan bazen şaşırıyor. Daha senin nişan yeni atılmıştı ya Ilgaz. Bir de sizin durum biraz enteresan.
Dı.
Anlamadım.
<clears throat> Enteresandı yani.
Evet, biraz ani oldu başsavcım.
Oldu mu? Olması mı gerekti? Ben orayı bir anlayamadım. Canınızı sıkan bir şey mi var sizin? Yoksa aranız mı bozuk?
Yok, aramız bozuk değil. Biz zaten hiç kavga etmeyiz başsavcım. Çünkü Ceylin gerginlikten, kavgadan çok güzel kaçar. Genel olarak yani. Çok iyi kaçar.
Müsaadenizle yeni müvekkilim gelecek de. Durduran da olmadığına göre ben yine kaçıyorum başsavcım.
Ne yapıyorsun sen?
Asıl sen ne yapıyorsun? Başsavcı o, farkındasın değil mi?
Evet. Senin amirin, senin üstün. Ha ne neydi o içerideki halin? Bana laf mı çakıyorsun? Ne söyleyeceksen direkt yüzüme söyle.
Sana ne söyleyecektiysem dün duruşma çıkışı yan koridorda gömdüm. Söyleyecek bir şey yok yani.
Oo başsavcım. Ya başsavcım gelince haber verin dedim ama...
Gerek yok Bars. Kapıda mı karşılayacaksın beni?
Maşallahınız var ya. Zımba gibi görünüyorsunuz.
İyiyim, iyiyim çok şükür. Ee, çok meşgul etmeyeyim seni. Bir şey rica edeceğim.
Tabii buyurun başsavcım.
Bu Ilgaz'ın evlilik meselesi kafama takıldı da. Sen bir süreci, bir kanaatini, şöyle bir gözlemlediklerini bana bir yazsan.
Tabii tabii derhal başsavcım.
Büyük hayal kırıklığı. Yani öyleyse. Tanıklıktan çekinmek içinse. Neyse, kolay gelsin.
Sağ olun başsavcım size de.
Müsait miydiniz acaba?
Tabii buyurun buyurun avukat hanım buyurun.
Birlikte iyi çalıştık sanki. Ha? Ne dersiniz?
Öyle gibi.
Ben bu sürecin devamında da size eşlik etmek isterim. Yani Engin'in yargılanma sürecinde Yekta'nın suç delillerini yok etme, değiştirme veya gizleme... E, ayrıca iftira suçunun ispatında.
Avukat hanım yine aldınız sazı elinize. Suç tasnifi yapıyorsunuz. Bu Engin'in migrenim tuttu da hastaneye gittim de dediği hastaneye gittim. Oradaki hemşire Zuhal'in ifadesini aldım. Bakın ne diyor Zuhal Hanım. Engin tek başına geldi. Para verdi yalan söylemem için. Ben Yekta'yı Mekta'yı tanımam diyor. Zaten kendisi hakkında da soruşturma başlattım. Buyurun.
Sahtekar ya bunlar. Bir de çıkmış millete mağduruz, masumuz ayağına hikaye anlatıyorlar.
Evet. Magazini bırakalım, işimize bakalım. Bulduk mu bir şeyler Eren Bey?
Yok vallahi sayın savcım, çıkmaz sokaktayız. Yani Yekta'nın düzen kurduğuna dair bir e, delile rastlayamadık enişte Osman'ın evinde.
Kan örneğini alan.
Ona da bakıyoruz ama ufuk karanlık.
Çok güzel. Sen oğlunu korumak için debelen, örtbas et her şeyi.
Sonra satışa gelince vın, hiçbir şey olmamış gibi kenara çekildi.
Şey sayın savcım, Laçin Yekta'nın nerede olduğu belirsiz, yalan söyledi dedi ya.
Nereye varacaksın buradan Eren? Bir anlasam.
Ee, şey sayın savcım, hani diyorum ki Yekta'nın ifadesini alsak mı acaba?
Alsak mı acaba? Ne zamandan beri buna sen karar veriyorsun komiser? Anladım ben ya. Ben fazla yüz göz oldum ikinize de. Yol göstermecilik filan, fikir beyan etmeler.
Yok estağfurullah sayın savcım, benim ne haddime.
Ya o adam neredeyse nerede? Konuyla alakası olsa zaten ben alalım derim, ben derim.
Emir anlaşıldı savcım. Bana başka bir emriniz yoksa ben müsaadenizi istiyorum artık.
Müsaademle çık.
Emir anlaşıldı savcım.
Bir gelişme olursa beni haberdar edersiniz diye düşünüyorum.
Gerekirse haberdar ederim Ceylin Hanım.
Ilgaz Savcım, ifade için çağırdığınız hastane direktörü geldi. Avukatını bekliyor. O da gelince odanıza alayım mı?
Al Özge.
Ee, ne diyorsun?
Kesin bir şey var. Sen ifadesini alalım deyince koptu. Gerildi adam bayağı.
Ilgaz savcım da bir şüphelendiydi. Hatta H T S kayıtlarına baksak anlarız bile dedi.
E baktır o zaman.
E bak demedi ki Ceylin, baksak mı dedi, ikisi aynı şey mi?
Ay Eren ya, ay Eren. Klasik bir Ilgaz savcım işte. Bak der mi? Demez. Biz dinler miyiz? Hayır. O yüzden sen bir koşu gidip H T S'lerine baktır.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben bakacaktım zaten. <laughs> Ama insan istiyor ki biri kendiyle aynı fikirde olsun. Hadi kaçtım ben.
Hadi bay bay.
İfade için hazırlar Sayın Savcım, alayım mı?
Buyursunlar.
Buyurun lütfen.
Sayın savcım, hastanemiz hakkında bir şikayet varmış. Biz de ifade vermeye geldik. Sıkıldım, öyle bakıyordum ben de.
Bir anne kızını kaybediyormuş neredeyse, hastanenin hatası diyor.
Hmm. Tazminat mı istiyor?
Şu an şikayetçi.
Hastane ne diyor peki? Bayağı köklü bir kurum çünkü.
Şu an o aşamada değiliz. Bence haberleri yok. Bakacağız.
Hmm.
Siz bir gelin avukat hanım.
Ben hemen geliyorum Mahmut Bey.
Sen delirdin mi Ceylin? Nasıl avukat olarak çıkarsın karşıma? Kocanım ben senin. Benim yürüttüğüm soruşturmalarda avukatlık yapamazsın. Soruşturma mı açtırtacaksın hakkımızda? Mesleğimizden olmamıza mı sebep olacaksın?
Sakin ol kocacığım. Avukatlık Kanunu madde on üç. Ayrıca Yargıtay Cumhuriyet Savcılar etik davranış ilkeleri var.
Manyak mısın kızım sen? Madem biliyorsun ne işin var o zaman karşımda yanında müvekkilin?
Daha vekaletimi sunmadım. Ben sadece yol göstermek, eşlik etmek için geldim. İfade tutanağını da vekil olarak imzalamayacağım. Bu kadar.
Madem vekaletin yok başka avukat gelsin.
Allah Allah. Sen çekil dosyadan. Hem ben seve seve Pars'ta çalışırım, merak etme.
Meltem Hanım ben tetkiklere imza atmadım. Bana sorulmadı diyor.
Aman efendim, imzasız olur mu? Herkesin onayını alıyoruz.
Herkese değil, Meltem Hanım'ı soruyorum.
Aldık.
Siz mi alıyorsunuz? Hayır, bir hastane direktörü için küçük bir iş değil mi?
Yok efendim, ben almıyorum.
O zaman nasıl öyle emin konuşuyorsunuz aldık diye ezberden?
Sayın savcım bir ara mı versek acaba? Yani gördüğünüz gibi Mahmut Bey iyi değil. E, üzerine gelinmesine de bu kadar alışkın değil. Ayrıca altı üst ilişkilerde emin olunan emirler vardır. Bu da onlardan. Yani alınması şart olduğu için emin olduğundan Mahmut Bey öyle söylüyor değil mi?
Size sormadım avukat hanım. Eşlik etmek istediniz, ben de müsaade ettim. İfadeye müdahale edecekseniz eğer sizi dışarı almak zorunda kalacağım. Yani o kıza yapılan bütün teşhis, tedavi ve tetkiklerin doğru, hatasız, tam olduğunu iddia ediyorsunuz, öyle mi?
Evet sayın savcım.
İhtisasınız ne?
Ne alakası var sayın savcım?
Soruma cevap alayım.
İşletme efendim.
Ama bir doktor gibi kıza yapılan bütün teşhis ve tedavilerin hatasız olduğuna kanaat getiriyorsunuz.
Eğer söyleseydiniz biz de bütün doktorları ifadeye getirirdik Ilgaz Bey.
Ben hastaneden bir yetkili istedim. Sorumlu kimse, şikayetin muhatabı kimse o gelsin dedim. Yani beyefendiyi buraya getirmek sizin seçiminiz olmuş avukat hanım. Eğer gerekli görürsem kıza muayene yapan tüm hekimleri de çağırırım, dinlerim. İfade bitti Özge. Beyefendinin ekleyeceği bir şey yoksa ifade tutanağını imzalatalım. Teşekkürler Özge.
Buyurun Mahmut Bey. <clears throat> Buyurun lütfen.
Büyük çuvalladım.
Yok yok, siz hiç öyle düşünmeyin. Ee, belli savcı bugün solundan kalkmış. Bir de biri canını yakmış, acısını bizden çıkartıyor. Merak etmeyin, halledeceğim yani.
Kızacaklar bana.
Siz hiç yöneticilerinize bu ifadeden bahsetmeyin. Ben halledeceğim dediğim gibi. Ben zaten kadına teklifimizi ileteceğim. Şikayetini de geri almasını sağlayacağım. Ee, böylece bu olay da sessizce kapanmış olacak. Sizin talihsiz ifadeniz de arşive gömülmüş olacak. Tamam?
Peki siz öyle diyorsanız öyledir.
Hiç endişe etmeyin. Görüşmek üzere.
Bana bırakabilirsin, ben koyarım dosyayı. Sağ ol hocam. Suyun. Bırak böyle sağda solda. Beni takip et.
Sebep?
Derhal çık adliyeden, söyleyeceklerimi burada duymak istemezsin.
Niyeymiş o?
Yürü Ceylin. Bu şikayeti benim odamda gördün. Benim dosyamdan bilgi çaldın, gittin dünyadan haberi olmayan hastaneye adamları uyandırdın, işi kaptın. Kendine menfaat sağladın yani. Ayrıca soruşturma gizliliğini ihlal ettin, soruşturma belgelerini kayda aldın. Bunlar da ayrı ayrı suç. T C K iki yüz seksen beş ve iki yüz seksen altı. Bunları da biliyorsunuzdur avukat hanım. Cevap ver.
Soru yok ki.
Aynen dediğim gibi olmuş işte. Bir kere de şaşırt ya. Tesadüfle olmuş olsun. Oyun oynamamış ol.
Ne güzel. Tutarlı bir insanım işte. Neysem oyum. Kimseyi de kandırmıyorum altın yaldızlı kusursuzluk abidesiyim diye.
Ben buyumla olmuyor bu işler. Çaldığın bilgiyle kendine müvekkil oluşturamazsın. Anladın mı? Yapamazsın. Görevim nedeniyle elde ettiğim belgeleri kullanıp kendine menfaat sağlayamazsın. Bir savcı olarak etik davranış ilkelerim var benim. Mesleğimle oynuyorsun. Ne zaman akıllanacaksın sen Ceylin? Duvara toslayınca mı? Mesleğini kaybedince mi? Kiramak kalmıştı.
Olduğunda hiç üzülmeyeceğim biliyor musun? Çünkü hak ediyorsun. Zaten aklım almıyor sen bunlara nasıl cüret ediyorsun? Hakkın değil. Ceylin, hakkın değil. Bir de avukat olarak aynı soruşturmada geçip karşıma çıkıyorsun. Üst üste durmadan kuralları hiçe sayıyorsun.
Tamam anladık. Anladık, büyük hata, hatta suç. Ama sonuç olarak bir avukat tutup geleceklerdi değil mi? O avukat da ben oldum ya, ne var bunda? Ya parasızım, parasız. Bilmiyorsun sanki. Bütün gece ofiste kemiklerim titredi ya. Bırak gazı kesmeyi, sayacı bile sökmüşler. Yok ofis kirasıydı, yok aidattı, yok vergi dairesiydi, baro aidatı derken ben neye para yetiştireceğimi şaşırdım. Az insaf yani, insaf. Tamam, hoş olmadı kabul ama mazur görülebilir.
Ceylin, bunun mazur görülecek bir tarafı yok. Mevzuatı kafana göre esnetemezsin. İstediğin gibi davranıp karşıdan da sürekli anlayış bekleyemezsin. Tamam mı? Bu insan kullanmak. Durumu kullanmak, ilişkiyi kullanmak. Bencillik. Sana güvendim. Şikayetle ilgili sorduğun her soruya o yüzden cevap verdim. Sana güvendim her manada. Ama sen?
Ama ben? Cevap vermeden önce söyle ben.
Efendim dinliyorum. Tamam, hemen geliyorum.